Bugün ne yapıyoruz sence? Ne yapıyoruz? Bugün Ateş Çılgın birinci sezon filmini çekiyoruz. Dur şöyle. Hmm, tamam. O zaman ilk kanala abone olun, like atın. O zaman al. Ah, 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 bak. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Yoo. Ne yapacağımı bilmiyorum Ateş ben. Ne çekeceğiz? Ya dedim ya videodan önce. Ateş çılgın. Ateş çılgın da ne çılgın yani. Başlarım çılgınla ha. Çılgın ateş çılgın yani. Anlamıyor musun sen de? Hmm, demek öyle. Hı hı. Anlamıyorum Ateş, ne yapacaksın? O zaman işim bitti. Hayır, Ateş yatırdı beni yere arkadaşlar. Ateş burada. Ateş. Bunu sana başında sormayacağım lan. Geber. Oğlum sen ne harekette vuruyorsun lan bana? Ne vuruyorsun? Ne? He? Al! Oğlum gebersene lan. Geber. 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 Ve geber.
Geber Ateş.
Geber.
Geber.
Geber. Geber. Geber. Geber. Geber. Geber. Alın! Ah. Geber lan. Geber lan.
Gel gel sana bir şey göstereceğim Ateş.
Ah. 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 Al lan.
Lan dur dur.
Al lan.
Lan Mete.
Al lan. Al. Al.
Efendim.
Al.
Bir şey
Öl lan, öl lan, öl lan.
bir şey göstereyim.
Öldürürüm seni.
Bak Ateş. Ateş bak. Ateş dur.
Al lan. Al lan, kafanı yatırırım.
Bak bak bak.
Öl senin yere.
Hayır Mete dur bir. Bak çok güzel bir şey göstereceğim Ateş'e.
Al lan, al lan, al lan, al.
Ya en iyi harekete bak bak.
He he.
Bak şimdi Ateş.
Başka diyeceğim bir şey kaldı mı?
Beni öldürme.
He aynen, öldürmem. Al. Allah, telefon düşüydü kız. Al.
Beni beni.
Al. Videoyu beğenin lan. Kanala abone olun. Al. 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 Al.
Nerede?
Al lan.
Nerede?
Al lan. Al lan. Al lan.
Ee, bak bak.
Al lan. Al lan. Al lan.
Hadi bak sen de.
Gel lan.
Hadi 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 hadi.
Aa! Gel lan buraya. Bitti işiz. Al lan.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ka- kamerayı bir tutup bir şöyle al. Gel lan. Öl. Öl. Gerizekalısını.
Öl. Ah. Çok yoruldum. Ah. Şimdi işim bitti senin. Arkadaşlar şu malata kay kay dediği için video olmadı. Siz de yani şey yapın. Ya idare edin. Zihinsel engelli de o neyse. Öl lan. Öl, öl, öl. Sen öl lan.